Serdar Tıkıç, Akça Lojistik İnsan Kaynakları Müdürü. İnsan odaklı bir dönüşüm sürecine girdiğimiz bu dönemde ERP kullanımı insan kaynakları çalışanlarının temel yetkinlikler arasında yerini aldı. Bizler de bu bağlamda Akça Lojistik İnsan Kaynakları olarak uyumsoft LioXhr İnsan Kaynakları modülünü kullanıyoruz. Yurt içi depolama, nakliye, mikro dağıtım ve teknoloji alanlarında faaliyet gösteren şirketimizde insan kaynaklarının seçme yerleştirme, özlük işlemleri, performans, yetkinlik değerlendirme ve diğer süreçlerini uçtan uca entegre olarak uyumsoft üzerinden takip ediyoruz. Diğer tüm departmanlarımız ve saha operasyonlarımızla olan ilişkilerimizi de uyumsoft İnsan Kaynakları modülü üzerinden yürüterek dijitalleştirdik. Bilgisayar ve cep telefonlarımızdan anlık olarak tüm verilere ulaşabilmekteyiz. Tüm iş süreçlerimizi dijital ortamda takip ederek üst yönetim raporlarımızı da uyumsoft LioX HR üzerinden hazırlamaktayız. Çalışanlarımız avans taleplerini, izin taleplerini artık bilgisayar ve cep telefonları üzerinden yapabiliyorlar. Ayrıca ücret bordrolarına yine cep telefonları üzerinden kolay bir şekilde ulaşabiliyorlar. Bu durumda departmanımızın iş süreçlerini takip etmekte kolaylık ve zaman tasarrufu sağlıyor. Bu anlamda dijitalleşme sürecine başlamak isteyen firmalara Akça Lojistik İnsan Kaynakları olarak uyumsoft LioX HR modülünü önermekteyiz.
Merhaba, ben Eren Maraş. Akça Teknoloji, Bilgi Teknolojileri ve İş Geliştirme Müdürüyüm. İş ortaklarına yenilikçi ve kişiselleştirilmiş çözümler sunan Akça Lojistik olarak paydaşlarımıza sağladığımız teknolojik çözümler, geliştirme ve uygulama hizmetlerini Akça Lojistik çatısı altında topladık. Bu çatı altında sektörel bilgi birikimimizi, tecrübemiz ışığında lojistik sektörüne özgü yazılım ve donanımsal çözümler sunmaktayız. uyumsoft LioX ERP uzun yıllardır şirket iş süreçlerimizin bir parçası olarak kullanılmakta ve tüm süreçlerimize etkin bir şekilde entegre etmiş durumdayız. İnsan kaynaklarından muhasebeye, oradan CRM'e, dijital servislerde kullandığımız yeni projelerde önümüzü açan bütünleşik çözümler sunuyor. uyumsoft, ana faaliyet konumuz olan lojistik sektöründe Endüstri 5.0 için yapılan yeni Ar-Ge ve geliştirmelerde bir partner olarak sürekli yanımızda yer almaktadır. Bunun yanında sağladığı geniş entegrasyon olanakları ile diğer programları ve süreçleri eş zamanlı ve bütün olarak ilerletmemize olanak sağlıyor. LioX ERP sahip olduğu mobil uygulamalar ile birden farklı fazla lokasyonda bulunan saha personellerimizin ihtiyaçlarını karşılamamızda da süreçleri hızlı ve doğru olarak yönetmemize katkı sağlıyor. Bu çerçevede tüm süreçleri birbirleriyle konsolide, entegre olarak çalışmak isteyen firmalara Akça Teknoloji olarak önerimiz uyumsoft LioX ERP'dir.
Merhaba, Bayram Işıktaş, Akça Lojistik Mali İşler Müdürüyüm. Akça Lojistik olarak Mali İşler Departmanımızda aktif bir şekilde kullandığımız uyumsoft LioxERP ile işbirliğimiz 2000 yılında başladı. Mali işlerin kapsamına giren finans, genel muhasebe ve bütçe konularında tamamen entegrasyonu sağlamış ve dijitalleşmiş durumdayız. Departmanlarla olan ilişkilerimizi uyumsoft LioxERP üzerinden entegre ederek iş süreçlerini geliştirdik. LioxERP'nin sağladığı birimler arası koordinasyon ile telefon ve e-posta yazışmalarını en aza indirmiş bulunuyoruz. LioxERP'nin depo yönetim sistemi ve nakliye yönetim sistemi gibi farklı çözümlerle entegre edilmesi sayesinde verilerin anlık olarak aktarılması sağlanmış ve böylece finansal yönetimimiz kolaylaştığı gibi raporlama seçeneklerimiz de artmıştır. Genel muhasebe ve mali işlerin sorumluluğundaki tüm işlerimizi LioxERP ile hızlı ve verimli bir şekilde yapabiliyoruz. İş yoğunluğumuzun büyük bir kısmını lojistik sektöründe olmamız nedeniyle fatura kayıtları oluşturmaktadır. Ayrıca müşteri tahsilatlarının takibi, satıcılara ödemelerin takibi, banka hareketlerinin kaydedilmesi, beyanname dönemlerinde beyannamelerin hazırlanması, cari mutabakatlar ve muhtelif raporların hazırlanması da diğer işlerimiz olarak sayabiliriz. LioxERP ile tüm fatura süreçlerini fatura toplu onay modülü ile ilgili amirlerine onaylatarak sorunsuz bir şekilde takip edebiliyoruz. Uyumsoft'un e-fatura ürünü dahil e-belge uygulamalarını kullanarak e-belgeleri sorunsuz bir şekilde gönderip alabiliyoruz. Sabit kıymetlerimizin takibini LioxERP ile kolaylıkla sağlıyoruz. Personel masraf ve iş avansı takibi için evrak kayıtlarını çalışanların kendilerine yaptırabiliyoruz. Uyumsoft'un banka bakiyem ürünü ile tüm bankaları tek bir ekrandan takip ederek tüm hareketleri LioxERP'ye aktarabiliyoruz. Teminat mektuplarımızı LioxERP'ye giriş yaparak raporlayabiliyoruz. Tüm çalışanlarımıza LioxERP'nin geniş yetkilendirme seçenekleriyle farklı yetkiler verebiliyor ve yetkisi dahilinde verilere ulaşımını sağlıyoruz. Beyanname hazırlanması ile resmi defter gönderimlerini sorunsuz bir şekilde yapabiliyoruz. Tüm sözleşmelere LioxERP ile kolayca ulaşabiliyor ve sözleşme sürelerini takip edebiliyoruz. Bu noktada uyumsoft LioxERP işlerimizi kolaylaştırarak verimliliğimizi artırmış ve daha az çalışan ile daha fazla iş yapma imkanı sağlamıştır. Mali İşler Departmanı olarak iş süreçlerini verimli hale getirmek için dijitalleşme sürecine başlamak isteyen firmalara Uyumsoft'un ERP yazılımı LioxERP'yi tavsiye ederim.